Yoğunluğun azalması beklendiğini söylemiştim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yan hesap Gmail gelmiyor sorununu çözeceğim.
İşte artık yoğunluk azaldı. Gerçekten sizlere de göstermiş olayım. Evet, burası çok merkez bir nokta. Yani gerçekten burası çok merkez bir nokta, çok yoğun olan bir nokta.
Arkadaşlar buraya gelip
Fakat sokağa çıkma yasağı kararının gelmesiyle birlikte ve aynı zamanda açıklamaların da yapılmasıyla birlikte bu bölgedeki ve İstanbul'un diğer noktalarındaki de yoğunluğun azaldığını söyleyebiliriz.
Gmail yazın. Buraya tıklayın. Ve sonra
Peki Kaan Temeltaş'a çok teşekkür ediyoruz. Kısacık bir aramız var, sonra devam edeceğiz.
buna tıklayın.
Kahvenin keyfini sürenlere Esselro Kahve. Senin olduğun her yerde.
Bakın Supercell diyor.
Arkadaşlar, evde kalalım, hasta olmayalım. Evde kalın çünkü koronavirüs var.
Şöyle hemen rengini ayarlayalım. Ben arkadaşlar gördüğünüz gibi burada böyle bir şey var. 710 100. 710 100.
Yapı Kredi olarak tüm teknolojilerimizle size sınırsız hizmet sunabilmek için çalışıyoruz.
Hemen Brawl Stars'a giriyoruz.
Yapı Kredi Mobil ve World Mobil uygulamalarımızla posta QR'la ödeme sayesinde cep telefonunuzla alışverişinizi tamamlayabilirsiniz. Mobil ödeme ile alışverişlerinizi POS'a değmeden temassız olarak gerçekleştirebilirsiniz.
710
Opet istasyonlarında aracınızdan inmeden akaryakıt ödemelerinizi yapabilirsiniz.
son 100.
Ayrıca Yapı Kredi kartlarınızın temassız ödeme özelliğiyle de POS'a dokunmadan ve şifre girmeden işlemlerinizi yapabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi hesaba giriş yapsın mı diyor. Ben de evet dedim. Ve şu an 5000 kupalık hesabıma giriş yapıyorum.
Yapı Kredi Mobil ve World Mobil indirin, temas etmeden ödeyin. Evde kalın, sağlıklı kalın.
Evet, gördüğünüz gibi hesabıma giriş yaptım. Arkadaşlar lütfen like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.
En güzel Uğur Çay.
Bay bay.
Türkiye'den dünyaya büyük buluş. Destek.